A B D senatörlerinden Joe Biden'a Erdoğan derhal insan hakları ihlallerini durdursun. elliyi aşkın A B D senatörünün imzaladığı ve Başkan Joe Biden'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a baskı yaparak Türkiye'deki insan hakları ihlallerine son verilmesini talep ettiği mektup Salı günü yayımlandı. Mektup partiler üstü olarak tanımlanan ve bir şekilde her iki partinin de üyeleri tarafından desteklendi. Biden'ın seçiminden beri kongrede Türkiye ile ilgili hazırlanan ilk mektup olma özelliğine sahip bu çağrıda Erdoğan'ın muhalefeti marjinalleştirdiği hatırlatıldı. Mektupta Erdoğan yönetiminin içeride ve dışarıda muhalefetin üstüne gitmesi hemen durmalı, siyasi ve düşünce tutukluları derhal serbest bırakılmalı ve tutulan otoriter yol tersine çevrilmelidir denildi. Mektuba Biden'ın dünyada yükselişe geçen otoriter dalgaya karşı demokrasi ittifakının sağlamlaştırılması düşüncesine atıf yapılarak bu bağlamda Türkiye'de süreklilik arz eden insan hakları ihlallerini ele almak için mektubun yazıldığı kaydedildi. Türk hükümetine insan hakları ile ilgili rahatsız edici adımlarından dolayı baskı yapılması da talep edildi. Erdoğan'ın ülkedeki muhalefeti sistemik bir şekilde marjinalize ettiği, eleştirel medya kurumlarını susturduğu veya kendisini zorla ortak ettiği, Erdoğan'ın A B D ve diğer ülkelere baskı kurarak Türk vatandaşlarını iki bin on altı yılındaki darbeden sorumlu tutarak iade ettirmeye çalıştığı ifade edildi. Erdoğan hükümetinin N B A Ligi'nde basketbol oynayan Enes Kanter gibi muhalifleri ve insan hakları savunucularına Türkiye'deki ailesinin üstüne de giderek ve hakkında Interpol kırmızı bülten çıkararak baskı yapıldığı da yazıldı. Mektupta içeride ve dışarıda muhaliflere baskı yapılmasının derhal durdurulması, siyasi ve düşünce suçlularının serbest bırakılması ve gidilen otoriter yolun tersine çevrilmesi için Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yönetimine vurgu yapmanızı talep ediyoruz dendi. Mektup, Cumhuriyetçilerin Senato'daki azınlık lideri Mitch McConnell dışında hemen hemen tüm liderlerin imzasına sahip. Mektubun içinde Fethullah Gülen cemaatine bağlı olduğunu ifade eden ve Türk hükümetinin hakkında Interpol kırmızı bülten için başvurduğu N B A oyuncusu Enes Kanter'in isminin geçmesi dikkat çekti. Kanter son aylarda kongredeki etkinliğini çok arttırdı. Sürekli farklı senatör ve kongre üyeleriyle video konferans yoluyla görüştüğünü kendi sosyal medya alanlarında da gösteren Kanter'in bu mektubun oluşturulmasında da rol oynadığı tahmin edilebilir. Ne var ki Erdoğan aleyhine olan Washington D C ve kongredeki havanın tek faktörü tabii ki Kanter veya Gülenci cemaati değil. Erdoğan son yıllarda önceki Başkan Trump ile olan dostluğu nedeniyle şehirdeki başka hiçbir alana ilgi göstermeye gerek duymadı. A K P hükümeti Washington D C'deki düşünce kuruluşları ile ilişkisini kesti. İnsan hakları kurumları ile zaten köprüler atıldı. Başkentteki büyükelçilik ise Erdoğan Sevenler Derneği'nin veya A K P'nin bir şubesi yapıldı. Önceki Büyükelçi Serdar Kılıç sağa sola haddini bildirdi. İtibarlı Türkiye uzmanları taşlandı. Kongre, Pentagon ve Dışişleri Bakanları saf dışı bırakıldı. Trump'ın iki dönem seçileceği tahmini üzerinden de gidildi.
Bütün bu iyi giden iş Biden'ın seçimiyle yıkıldı. Şimdi Biden yönetimi üçüncü haftasında iş başına girmişken ve üç aydır seçilmişken bir kez dahi Ankara'yı aramadı. Savunma Bakanı Hulusi Akar daha düne kadar bağımsızlık nişanı olarak anlattıkları Rus S dört yüzlerin Salı günü Türk basınına verdiği mülakatlarda kullanılamayabileceğini, hatta Rumların Girit adasına gönderdikleri S üç yüz gibi bir çözüm bulunabileceğini ileri sürdü. Akar halen böyle bir S dört yüz çözümü için A B D'nin Y P G ile ilişkisinin kesilmesini şart olarak koşuyor. Bu da halen Akar'ın Trump ve Jeffrey döneminden uyanıp yeni dönemin kahve kokusunu alamadığını gösteriyor. Durum şu ki Akar ve elli bin türlü A K P sözcüsü halen saraya oynuyor. Erdoğan'ın kulağına hoş gelecek türküler söylüyor ve saz çalmaya devam ediyor. Kendileri de çok iyi biliyor ama S dört yüzlerden nasıl vazgeçme bağlamına gelmişlerse daha birçok konuda da o tavizi gelmek zorundalar. Neden mi? Çünkü tutturdukları Kürt düşmanı politikanın Türkiye sınırları dışında hiçbir gerçekliği yok. Erdoğan bir taraftan anayasa tartışmaları ve reform sözleri, diğer taraftan ise S dört yüz tavizleriyle Biden'a zeytin dalı uzatmaya devam ediyor. Bunlara karşı Biden'dan telefon ve işler yolunda mesajı bekliyor. Peki gerçek reformlar yapmadan içeride Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerini bile teröristleştirirken nasıl olacak bu? A B D Dışişleri Bakanlığı da dünyada Türkiye'nin içini çok rahatça seyredebiliyor. Ne olduğunu Mahir Ünal'dan veya Fahrettin Altun'un İletişim Başkanlığı'ndan öğrenmiyor. Eninde sonunda Biden'dan Austin'a, A B D Dışişleri Bakanı Antony'den başka yetkililere telefon açılacaktır. Ama o telefonlardan Ankara neler duyacaktır veya duyacaklarından mutlu olacak mıdır? Birlikte izleyeceğiz.